Çocuklarımıza neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt etmesi için rehberlik eden değerli Aylin öğretmenim. Yıl boyu verdiğiniz emekler için size çok teşekkür ederim. İyi ki sizin gibi güzel yürekli bir öğretmenden kızımı mezun ediyorum. Emekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Gelecek nesillerimizin yetişmesinde büyük emeği olan saygıdeğer Aylin öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Hakkınız ödenmez. İyi ki varsınız.
İçi ayrı dışı ayrı güzel hocam, şansımız, evlatlarımızın kıymetlisisiniz. Katkınızı, artınızı, emeğinizi dile getirmek imkansız. İyi kilerimizdensiniz. İyi ki sizinle yollarımız kesişmiş. Sizi çok seviyorum.
Okumayı, yazmayı, doğruyu, yanlışı öğrettiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizim canımız öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Hocam dokuz ay boyunca çocuklarımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve sevgiden ötürü size çok ama çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Sizi seviyoruz.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Ha- hakkınızı helal edin.
Emekleriniz için teşekkürler.
Tüm emekleriniz için teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Canım öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Aylin Kadıoğlu, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki kızım Alya'nın ilk öğretmeni siz oldunuz. Bundan sonraki yaşamınızda da size sağlık dolu mutlu yıllar diliyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Aylin öğretmenim, size teşekkürlerimizi anlatmaya kelimeler yetmez. İyi ki varsınız. İyi ki oğlumun ilk öğretmenisiniz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Sevgili Aylin öğretmenimiz, evlatlarımı evlatlarınız gibi sevdiğiniz için, onlara hiç düşünmeden yardım elini uzattığınız için, aynı zamanda da onların bir derdi olduğu zaman yanlarına oturup onların derdini dinleyip onların derdine ortak olduğunuz için hakkınız asla ödenmez. İyi ki ilk öğretmenimizsiniz, iyi ki sizsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Aylin öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi